Öğle namazının ilk sünnetini kılmadan farza cemaate uydum. Sonrasında da ilk sünneti kılmadım. Namazın sıhhatine engel midir? Kaza etmem gerekir mi demişler.
E, şüphesiz namazın sıhhatine engel değildir. Çünkü farz olan öğle namazının dört rekatlık farzıdır.
Dört rekat.
Öncesi ve sonrasında kılınan sünnetler ise ravatip sünnetlerdir, müekket sünnettir. Elbette keyfi olarak terk edilmesi uygun değildir. Ama kişi camiye girdi, baktı ki İmam Efendi namaza durmuş, farz olan namaza durmuş. Böylesi bir durumda sünnetle meşgul olmayacak, direktmen namaza durur. Namazı bittikten sonra bu kimseye gerekli olan o sünneti kaza etmesidir. Peki yapmayacak olursa, yapmayacak olursa müekket olan bir sünneti terk etmiş olur. Kılmış olduğu farzına zarar verir mi? Elbette zarar vermez.
Evet.
Namazın sıhhatine engel değil. Ama e, bir keyfi olarak herhangi bir ihtiyacı olmadığı halde, mecbur kılan bir sebebi olmadığı halde müekket olan bir sünneti terk etmiş olur ki yapmış olduğu bu işlem de doğru olmayacaktır.
Sıralaması da ilk önce son sünneti kılacak, sonra ilk sünneti.
Bu noktada İmam-ı Azam'la İmam Ebu Yusuf, Allah onlara rahmet eylesin, görüş ayrılığı vardır.
Hı hı. Amin. Hı hı.
Ee, bir tanesi işte madem ki tertip olarak ilk sünneti bırakmıştır, o zaman ikinci sünnetin tertibine uyar, onu vaktinde kılar, sonradan ilk sünneti kaza eder.
Hı.
Ee, diğerleri ise hayır, e, madem ki o tertibi baştan beri yapması gerekir, ilk sünneti önce kılar, sonra son sünneti kılar ama bu faziletle alakalıdır, sıhhatle alakalı değildir.
Değildir.
Nasıl yapıyorsa o şekilde kılar.
Kılabilir, sıkıntı yok.